Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün biyolojik silah Hayabusa oynayacağız. Tabii rakibe bir bakarsak Minotaur, Link, Dyrroth, Valentina, Hanabi, biz de Khufra, Bruno, Lunox, Benedetta, ben Deniz, Hayabusa. O zaman arkanıza yaslanın. İyi seyirler. Sen atlarsın, kafasına vurursun. Keseriz şimdi ya adamı. Biraz daha vurun. Bam. Güzel, sende kaldı. Sıkıntı yok. Bakın adamı yakaladım. Onu da aldık. Bakın yine adamı yakaladık. Hadi gelin dostlar. Bu adamı da keselim. Kimse bilmiyor kayıtlı olduğumu. Onu da kestik. Hadi. <laughs> Geldim dostum, dostum bekle beni. Ormanı kesiyorum, görmüyor musun? Acele etmeyin. <clears throat> İyi kesemediniz ha. İyi ki ben buradayım. Çok güzel oluyor, çok. Affetmem abi. Tank da olsa affetmeyeceksin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bir öne fırla. Ya kardeşim öyle kolay mı oğlum Khufra'nın yanında adam kesmek? Oğlum bizim Khufra çok iyi lan. Hiç tanımıyoruz. Takım alımdan geldi. Ama beş girdik yani. Şöyle tanıdığımız kişiler Lunox ve Benedetta. O arkadaşlarımızın güzel oynadığını biliyorum. Çünkü birlikte oynadık ve ilk defa da kanalda videoda yer alacaklar. Bu muazzam bir şey. Şu anda her şey çok güzel gidiyor. yedi sıfır. Nazar değmesin diyelim, devam edelim. Yukarıda adamın çok az canı, çok az canı. Sen ıskaladın ama ben ıskalamam. Hoca Cat. Hiç ulti atmak istemedim. Çünkü Link'ten çok korkuyorum abi. Ansızın üzerime gelir diye, gelirse de keserim zaten. Aa bak böyle şeylerden mesela kendimi üstün bulabilirim. Onun dışında pek bir şey yapamam. Şu an korkuyorum bak. Bak! Bak! Görüyor musun? Ama dedim, Link'ten korkuyorum abi. Ben bunu açık ve net söyledim. Ya dostum, şu Link var ya, oyunun en büyük fırsatçı karakteri. Adamın dibisin sen. Leon musun be? Aslan be, aslan. Yavaş, sakin. Ben maviyi alacağım, sonra kaplumbağa, tamam mı? Çok güzel daldınız. Alamayacaksınız ama hasarınız yetmez.
Ona bir ya. Sadece ben öldüm. O da işte Link var ya Link. Ben dedim yapar yapar yapar. Yaptı da. Çok güzel zamanlamayla geldim. Abi çok güzelsiniz be. Tamam, sıkıntı yok. ikide ikimizi attık. üçte üç de gelir, manyak da gelir. Yeter ki üzerimize oynasınlar. Ultim de geliyor. Ben kendime güveniyorum. bin yedi yüz kırk. Öyle zamanlamayla ateşlemem lazım ki. Aynen böyle. Dostum. At ultiyi. Seni bırakmak yok oğlum. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Her türlü garantiye aldım. O yüzden şuriken hemen dışarı doğru fırladı. Olur da ölmez. Olur da kurtulur. Şurikenimizden hasarı doya doya yesin. Arkadaşlar bakın bedava kırmızı. Ve şu an kırmızıda olduğumu çok iyi biliyorlar ve ben buradan ayrılamam. Hızlıca almam lazım. Ayrılırsam zaman kaybı. Lan harbiden aldı lan. Vay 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 vay. Tamam, dikkat edelim. Oynarız bunları be. Maviye bas. Bas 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 bas. Maviye gel. Gel vatandaş gel. Ya adamın aklıyla oynarız arkadaşım. Sen girdin dostum da eline sağlık, adamların dikkatini dağıttın. Tamam çaldım. Benden çalman çok zor abi. Ben çok iyi oynarım çünkü bu oyunu. Hemen bir ulti. Hemen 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 acilen abi. Burada hepsini kıyım kıyım yok ederiz. Bak her türlü riske atmamak için görüyor musun nasıl hemen şuriken fırlatıyorum. Her zaman böyle olun abi. Aldım aldım demeyeceksin. Sonrasını düşüneceksin. Ya alamazsan? Bunu düşüneceksin. Ya kesemezsen adamı? Ya elinden kurtulursa, bir aksilik olursa? İşte ben bu dünyada çok fazla aksilik yaşadığım için her şeyi garantiye almayı çok seviyorum. Zaten bunu herkes yapmalı, tavsiye ediyorum. Neredesin, neredesin? Bilerek zaten vurdum. Sen bir ultini atsana dostum. Yok abi, sen korkaksın. Sen atmazsın. Ben de senin kırmızını almaz mıyım? Çok güzelsin. A- abi var bunu keselim ya. Hadi bakalım. Ulti basacağım. Zaten adamlardan bir tanesi öldü. En azından daha fazla öldürürüz. Benim sayemde. Kule aldık. Güzel. Link buraya geliyor. Zaten çalamaz abi.
Alalım mı? Gelin bakalım alalım. Zayrot geldiği an ölür zaten. Adam akıllı gelmedi. Güzel. Hadi gelin bakalım. Ya zaten bunu da alamaz ki. bin dokuz yüz seksen istediği kadar orada burada beklesin. Ben böyle bile alırım yani. Bir an dedim kaplumbağayı falan mı dalmış bu? Kaplumbağayı göremedim, korktum. Aslan parçası Link. Adamı kızdırma oğlum. Güzel bir video oluyor. Aa, sen beni mi öldüreceksin? Aa, gerçekten mi? İnanayım mı ya? Üf, onu da öldürüyordum. Az kalmıştı. Bak sinirlendi. Oğlum sen sinirlensen ne yazan lan? Gel buraya. Aslan parçası. Tamam yeterli bu. Ultisini attı. Abi çok güzel agresif oynuyorsunuz lan. Bayıldım. Oba! Adamın yeteneğini aldık. Aman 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 dikkatli olun. üç, iki, bir. Gel bakayım dostum sen. Seni bekliyordum. Sen mi geldin? Sen de olursun. Bitirelim mi? <laughs> Bitti zaten. ona bir dokuz. Arkadaşlar dakika daha on değil. Oyun bitti. Ve benim kill de on yani şu an. Çok güzel. Ben de kafa atmayı çok severim biliyor musun? Hele sen bir ulti at. Hele sen bir ulti at. Ben ne yapıyorum var ya. Yakmıyor muyum çıranı? Yakmıyor muyum? Ulti yok. Aa canım az falan filan kaçıyormuş gibi yapacağım. Birdenbire tankın yanına gideceğim. Tankta birisini tutarsa eyvallah diyeceğim. Bu da olur. Gel bakayım buraya prenses. O hadi. Aa, doğa rüzgarı almış. En azından doğasını aldık. Güzel güzel. Arkadaşlar bununla birebir atarım. Biliyorsunuz artık. O kadar güçlendim ki. Adam madam kese kese. Üzerime gelirse de kaçarım. Her şeyi şu an sağlam almaktayım. O beni prenses biri sanıyor. Hadi bakayım. Bir anda aklıma bu geldi. Neden bilmiyorum. Bu neyin nesiydi? Bu reklam mıydı? Yani reklamın şarkısı falan mıydı? Yoksa gerçekten böyle bir şarkı mı var? Oba! Ölmek ister misin? Hadi bakayım o zaman. Aa, bende kalmadı mı? Ya manyak attı sayemde. Çok güzel. Ben bunu salarım o zaman sana. Hadi. Ne? Ben adamı bu kadar hızlı keseceğimi bilemiyordum ya. Nereden bileyim?
Ah be dostum, neyse eline sağlık. Na M V P benden gitti değil mi? Hayır, M V P kim aldı? on bir, bir, on iki muazzam bir skor ama M V P benden gitti. Nasıl ola? Of, artı yetmiş yedi kahraman puanı nedir? Aman yarabbi. Bak çok sevindirdi bu beni. Vay be. Şaşırdım da. on bir, bir, on iki, on iki nokta iki ile güzel bir skor. on üç, sıfır, on bir. Sen ne yaptın dostum? M V P. iki, iki, on altı. Uf, tanka bak. iki bir yedi, iki sıfır beş Şampiyonlar Ligi. otuza dört yendik. Çok güzel bir maçtı. Mystic Ligi'nde Hayabusa aha da bu şekilde oynanır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ejder YouTube.